Ankara'da acil yapılması gereken su ve kanal altyapı projeleri acil diyor. Yani normal değil. Daha önceki yıllarda helikopterler, dinozorlar, Anka Park'a yatırılan para nedeniyle bunlar yapılmamış. İvedik, Etimesgut, Sincan temelli Polatlı su iletim hakkı. Aldığımız krediyle bunun ihalesi yapılacak. İhale evrakları hazır. Aydınlık Evler, Mamak, Altındağ, Çankaya, Gölbaşı ana su iletim hakkı. Bir arıza olursa Gölbaşı'na kadar bir ay müddette, iki ay müddette oralar tümüyle susuz kalacak. Kayıp kaçak eskiyen borularla da olur. Kayıp kaçağı kaldırmak için de bu boruların değiştirilmesi gerekiyor. Devlet su işlerinin taşkın riski yüksek on altı yerde önleyici tedbir alınması için Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin yirmi bire kadar bunu yapın. Yoksa burada büyük afetler olur, sel olur, insanlar ölür. Atık su ve yağmur su kanalları zamanında ayrılmamış. Şehir selleri oluyor, evleri su basıyor ve ölümler oluyor. İstenen kredi Gölbaşı ilçe merkezi atık suların toplanması ve arıtılmasına kullanacaktır. Bunu takdirlerinize sunuyorum. Bunun böyle bütçe fazlasıyla falan alakası yoktur. sekiz buçuk milyar borcun üç yüz elli milyonu fazla olsa ne olur, eksik olsa ne olur bu kadar borcun. Oy çokluğuyla reddine karar verin.